Herkese merhaba. Tarihte öyle isimler var ki adeta birer yıldız gibi parlayıp sonra ansızın sönmüşler. İşte bugün antik dünyanın belki de en parlak zihinlerinden birinin, Hypatia'nın hikayesine dalıyoruz. Bilgiye ve akla adanmış bir hayatın nasıl olup da tarihin en karanlık trajedilerinden birine dönüştüğünü hep beraber göreceğiz. Düşünsenize, zekasıyla çağını aydınlatan bir deha ama sokak ortasında vahşi bir kalabalık tarafından linç ediliyor. İşte bu korkunç çelişki, Hypatia'nın hikayesini bu kadar unutulmaz kılıyor. Gelin, bu trajedinin ardındaki sır perdesini birlikte aralayalım. Yolculuğumuz milattan sonra 4. yüzyılda o zamanlar dünyanın adeta beyin merkezi olan, kütüphaneleri ve akademileriyle ünlü İskenderiye'de başlıyor. Ve işte kahramanımız Hypatia. O, yaşadığı dönemin en keskin, en parlak zihinlerinden biriydi. Ama onu sadece bir filozof olarak düşünmeyin. Hayır, o aynı zamanda gökyüzünü inceleyen bir astronom, denklem çözen bir matematikçiydi. Yani bilimin tam kalbindeydi. Tabii bu deha tesadüf değil. Babası dönemin ünlü matematikçilerinden Theon'du. Hypatia ilk eğitimini ondan aldı. Ama o sadece babasının mirasını devralmakla kalmadı, o mirası aştı. Platon ve Aristoteles gibi devlerin felsefesini yeniden yorumlayarak kendi ekolünü yarattı. Yani o bir mirasçı değil, gerçek bir öncüydü. Peki Hypatia'yı çağdaşlarından bu kadar farklı kılan neydi? Gelin şimdi zihninin derinliklerine inelim ve bilim dünyasına bıraktığı o inanılmaz izlere bakalım.
Onun zekası tek bir alana sığmıyordu. Matematikte bir ustaydı, astronomide gökyüzünün sırlarını aralıyordu, felsefede en derin sorulara yanıt arıyordu ve tüm bunları öyle etkileyici bir dille anlatıyordu ki, hitabet gücüyle herkesi kendine hayran bırakıyordu.
İşte burası gerçekten büyüleyici. Bakın, o dönemde konik kesitler üzerine çalışmış. Yani elipsler, paraboller, bu size ne ifade ediyor bilmiyorum ama bu çalışmalarıyla yüzyıllar sonra Kepler'in gezegenlerin yörüngelerini çözmesine zemin hazırladı. Düşünebiliyor musunuz? Sadece mevcut bilgiyi alıp kabul etmedi. O zamanların astronomi kutsal kitabı sayılan Batlamyus'un Almagest'ini bile eleştirdi, sorguladı. Hatta gökyüzünü daha iyi gözlemlemek için yeni aletler geliştirdiği bile düşünülüyor. Bu tam anlamıyla modern bir bilim insanı tavrı.
Ve bu dehasını kendine saklamadı. İskenderiye'deki okulunun kapıları herkese açıktı. Hristiyan, pagan, Yahudi, kim olursan ol, eğer öğrenmek istiyorsan Hypatia'nın dersine girebilirdin. O, öğrencilerine ne düşüneceklerini değil, nasıl düşüneceklerini öğretirdi. Ezberi değil, sorgulamayı, eleştirel düşünceyi aşılardı.
Ancak Hypatia'nın zihnindeki bu aydınlık dünya ne yazık ki yaşadığı şehrin sokaklarında yoktu. İskenderiye her an patlamaya hazır bir barut fıçısı gibiydi. Şimdi odağımızı bu tehlikeli ortama çevirelim.
O dönem İskenderiye, dini ve kültürel gerilimlerin adeta kaynadığı bir kazandı. Bir yanda hızla yayılan ve güçlenen Hristiyanlık, diğer yanda şehrin köklü pagan gelenekleri ve aklı her şeyin üstünde tutan Yunan felsefesi. Bu üç güç sürekli birbiriyle çatışma halindeydi.
Ve bu çatışmanın merkezinde iki güçlü figür vardı. Bir tarafta şehri ne pahasına olursa olsun tamamen Hristiyanlaştırmak isteyen Piskopos Cyril. Hırslı, kararlı ve gerekirse şiddetten çekinmeyen biri. Diğer tarafta ise Roma İmparatorluğu'nun otoritesini temsil eden pagan geleneklerine saygılı Vali Orestes.
Peki Hypatia bu denklemin neresindeydi? Tam ortasında. Vali Orestes'in en yakın danışmanlarından, en güvendiği akıl hocalarından biriydi. İşte bu siyasi yakınlığı ve pagan kimliği onu Piskopos Cyril ve onun fanatik takipçileri için doğrudan bir hedefe dönüştürdü. O artık sadece bir filozof değil, bir düşmandı.
Ve ne yazık ki hikayenin en karanlık, en acı bölümüne geliyoruz. Bu parlak zihnin cehalet ve nefretle sokak ortasında nasıl vahşice susturulduğuna.
Bu bir gecede olan bir şey değildi. Yıllar boyunca biriken bir gerilim vardı. İmparatorluk genelinde din savaşları kızışıyor, İskenderiye'de ise Cyril ve Orestes arasındaki güç mücadelesi şehri ikiye bölüyordu. Ve sonunda takvimler 415 yılını gösterdiğinde bu birikmiş nefret patladı.
O yıl Hypatia arabasıyla evine giderken Piskopos Cyril'in kışkırttığı fanatik bir kalabalık tarafından yolu kesildi. Onu kiliseye sürüklediler ve orada akıl almaz bir vahşetle katlettiler. Bu sadece bir insanın ölümü değildi. Bu bir fikre, aklın kendisine yapılmış bir saldırıydı.
Ve tarih bu olayı tam da bu şekilde kaydetti. Hypatia'nın ölümü kişisel bir trajedinin çok ötesinde bir anlama büründü. Aklın ve özgür düşüncenin körü körüne bir inanç ve siyasi fanatizm tarafından nasıl ezilebileceğinin kanlı bir sembolü haline geldi. Ama hikaye o karanlık kilisede bitmiyor. Çünkü bedenleri öldürebilirsiniz ama fikirleri asla. Şimdi bu trajediden Hypatia'nın ölümsüz mirasına, daha umut dolu bir yöne bakalım. Ölümünden sonra hikayesi yüzyıllarca adeta fısıltıyla anlatıldı, üzeri örtüldü. Ta ki Rönesans ve aydınlanma çağına kadar. O zamanın düşünürleri onun hikayesini yeniden keşfettiler ve onu dogmaya, bağnazlığa karşı aklın ve bilimin şehidi olarak gördüler. O bir anda yeniden doğdu.
Ve bu etki günümüze kadar katlanarak ulaştı. Kitaplara konu oldu, 2009 yapımı muhteşem Agora filmine ilham verdi. Kadınların bilim ve felsefedeki yerini savunan feminist hareketler için bir ikona dönüştü. Bugün bile adı, dünyanın dört bir yanındaki bilim kulüplerinde, projelerde yaşatılıyor.
Sonuçta ne oldu biliyor musunuz? Onu susturmak isteyenler kaybetti. Hypatia'yı öldürenler onun bedenini yok etmeyi başardılar ama fikirlerini asla. O, tarih boyunca bize özgür düşüncenin ne kadar değerli ama aynı zamanda ne kadar da kırılgan olduğunu hatırlatan bir anıt olarak yaşamaya devam ediyor.
Ve bu da bizi son soruya, bugüne getiriyor. Aklın dogmayla, bilginin cehaletle, özgür düşüncenin fanatizmle savaşı sizce bitti mi? Hypatia'nın hikayesi yaşadığımız bu çağda bize neler fısıldıyor? Onun mücadelesi günümüz dünyasında nasıl bir yankı buluyor? Bu sorunun cevabını da size bırakıyorum.